Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün A101 28 Mart 2024 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Bu katalogda hobi balıkçı ürünleri ve evcil hayvan ürünleri yer alıyor. Hadi başlayalım. İlk sırada orta boy kafesli mangal teli var. 30'a 40 santim, fiyatı 44,90. Izgara piknik mangal da geliyor, fiyatı 79,90. Metal maşa da var, fiyatı 19,90. Farklı renklerde mangal yelpazesi de var, fiyatı 9,90. Accent Fishing olta kanca da var. Beşli paket fiyatı 28,90. Yine Accent Fishing markasından olta aksesuar seti de var, fiyatı 169 lira. Yine Accent Fishing markasından olta zili geliyor, fiyatı 16,90. Accent Fishing markasından devam ediyoruz. Olta sehpası da geliyor arkadaşlar, fiyatı 199 lira. Accent Fishing olta seti 349 lira. Accent Fishing balık çeşitleri adet fiyatı 29,90. Accent Fishing markasından olta fosfor çubuğu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 7,90. Katlanabilir kamp taburesi 32 santimlik, fiyatı 49,90. Accent Fishing marka balıkçı pensesi 79,50. Katlanabilir kamp sandalyesi geliyor, fiyatı 199 lira. Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi fiyatı 249 lira. Kiwi marka evcil hayvan su çeşmesi geliyor, fiyatı 499 lira. Kiwi markasından makaralı 5 metre tasma 199 lira. Kiwi markasından devam ediyoruz. Yumuşak köpek göğüs tasması da var, fiyatı 139 lira. Kiwi marka ışıklı plastik kedi top oyuncağı da var arkadaşlar, fiyatı 54,90. Kiwi marka evcil hayvan su şişesi de geliyor, fiyatı 79,90. Kiwi marka evcil hayvan katlanabilir çift kase 69,90. Kiwi marka kedi oyuncak tüneli 2 toplu, fiyatı 79,90. Plastik top köpek oyuncağı da var arkadaşlar, fiyatı 24,90. Kiwi canlı peluş kedi oyuncağı 50 santimlik, fiyatı 44,90. Kiwi marka evcil hayvan tarama fırçası 99,90. Kiwi marka evcil hayvan lazeri 29,90. Felix marka tavuklu lezzetli et dilimleri yaş kedi maması 80 gramı 15,90. Felix marka Junior çiftlik lezzetleri yavru kedi maması 49,90. Pavmas kuzu etli yetişkin köpek maması 10 kilogramı 299 lira. Yine Pavmax markasından Bentonit bebek pudra kokulu kedi kumu 10 litresi 99,90. Son olarak Pavmas markasından Bentonit bebek Marsilya sabunlu kedi kumu geliyor. 10 litrelik, fiyatı 99,90. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.